Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle cümlede anlam konusuyla devam edeceğiz. Cümlede anlam dediğimiz zaman öncelikle iki tane kavramı çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bir tanesi cümlenin ne demek olduğu, bir tanesi de yargının ne demek olduğu. Cümle bir duyguyu, düşünceyi yargı halinde anlatan kelime gruplarıdır. Yargı ise yüklemle bildirilen duygu, düşünce, istek ve durumların tümüdür. Yani yargı eşittir cümle diyebiliriz. Şimdi bizim cümlemizin oluşabilmesi için, cümlemizin varlığı için en az bir çekimli eylem gerekiyor. Veya ek fiil almış isim olması gerekiyor. Cümlenin içinde eğer çekimli eylem veya ek fiil almış bir isim yoksa cümle olmaz. Cümle olmazsa yargımız da olmaz. Şimdi buradaki örneklere bakalım. Bakalım nasıl bir cümle oluşturmuşlar. Geliyorum sözcüğü, gelmek fiili, şimdiki zaman eki alıp şahıs eki almış. Zaman eki ve şahıs eki alması çekimli fiil olması için yeterli. O zaman yüklem midir? Evet, yüklemdir. Çekimli fiil almış bir yüklemdir. Çalışkanımdır. Çalışkan ismimize ek fiil gelmiş, ek fiil almış bir isim olması gerekiyordu. Olduğuna göre evet bir cümledir diyorum. Güzeldi sözcüğünde güzel ismi yine ek fiil almış bir isim olduğu için güzeldi sözcüğü de artık bir cümledir diyorum. Geleceğiz kelimesi gelmek fiili, ecek, acak, şimdiki gelecek zaman eki ve şahıs eki aldığı için bir cümledir diyorum. Çünkü artık bir çekimli eylem. Gördüğünüz gibi bir tane kelimeden de cümle oluşabiliyor. Birden fazla sözcükler bir araya gelerek de cümleyi oluşturabiliyor. Önemli olan cümlemizde çekimli eylemin veya ek fiil almış ismin varlığının olması. Yargı bildirmeyen bir söz grubu cümle değildir diye bir yorum yapabilir miyiz? Evet, çok rahat yapabiliriz. Zaten dedik ki yargı olmazsa cümle olmaz. Cümle olmazsa da yargı olmaz. O zaman cümlelerimiz bizim yargı bildirmek zorundadır. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi altta iki tane örnek yazmışız. Bakalım bunlar neyi ifade ediyor? Kirli elbise dediğim zaman nasıl elbise? Kirli elbise, niteleme sıfatı ve isimden oluşuyor. Bu bir sıfat tamlamasıdır o zaman. Sıfat tamlaması.
Aşağıdakine bakalım. Elbise kirliydi dediğim zaman kirli sözcüğü burada bir ek fiil almış bir isim olmuş. Yani artık ek fiil almış bir isim olduğuna göre bu bir cümledir. Hangisi cümle niteliği taşıdı? Alttaki. Üzerindeki ise sadece sıfat tamlamasıdır. Cümle niteliği taşımaz diyoruz. Aşağıdaki ifadelerden hangileri yargı bildirmektedir demiş. Ne arayacağımızı artık biliyoruz. Ya bir çekimli eylem bulacağız ya da ek fiil almış bir isim arayacağız. Hemen bakalım. Konuşmalıydık. Konuşmak fiilim, gereklilik kipi ve şahıs ekimi aldı. Çekimli eylem var. Ve diyorum ki kesinlikle yargı bildirir. Anlamayarak kelimesinde anlamak fiilime arak erek zarf fiil eki gelmiş. Fiilimsiler, öyle bir şeyden bahsetmedik. Çekimli eylem değil, fiilimsi eki, şahıs eki ve zaman eki alması gerekiyordu. O zaman yargı değildir diyoruz. Ağlayan yaprakların ağaçlarıyım ben. Bu uzun bir cümle gibi görünüyor değil mi? Evet, gerçekten de bir cümledir. Burada bizi yanıltmaya çalışan şey devrik bir cümle olması, yükleminin sonda bulunmaması. Yüklemi ağlayan yaprakların ağaçlarıyım. Yüklemimizde ağaçlarıyım. Şurada göremediğimiz bir dır var. Yani ek fiil almış bir isim var ve yargı bildirir diyoruz. Bütün bunları yapınca, evet, yapmak fiilime ınca ince yine zarf fiil eki geldi ve fiilimsiler yargı bildirmiyordu. O yüzden yargı bildirmiyor. Parçalar getiriliyor bir araya. Bu da devrik bir cümle. Getiriliyor yüklemimiz. Getirmek fiilime şimdiki zaman eki gelmiş ve şahıs ekimde üçüncü tekil şahıs. O yüzden cümledir, yargı bildirir diyoruz. Cümleyle yargı kafamıza oturdu eminim ki. O yüzden şimdi cümlede vurgu diyoruz. Cümlede vurgu dediğim zaman vurgunun ne demek olduğunu söylemeye çalışırsak bir kelime, bir cümle var. Cümlede bir kelime diğerlerinden daha çok anlam yönünden ön plana çıkarılıyorsa vurgulanan kelime budur diyoruz. Bir kelimenin cümlede diğer sözcüklere göre anlam yönünden ön plana çıkmasıdır. Anlam yönünden ön plana çıkmasıdır diyoruz. Cümlenin kuruluşuna göre arkadaşlar değişebiliyor vurgulanan kelimemiz. Nasıl değişiyormuş? Kurallarımız var. 5 tane kuralımızdan oluşuyor. Kural 1 ile başlıyoruz. Yüklemimiz eğer fiilse vurgumuz yüklemden önceki kelimededir. Yüklemimiz fiilse vurgu yüklemden önceki kelimededir.
Fiil mi isim mi yüklemimiz, ona bakacağız. Kardeşim okula yarın gelecek cümlesindeki yüklemimi buldum. Yüklemim fiil mi? Evet, gelmek fiili. O zaman yüklemim fiilse vurgu neredeydi? Yüklemden bir önceki kelimede. Yani yarın kelimesinde. Zaman vurgulanmıştır diyoruz. Kardeşim yarın okula gelecek cümlesinde yüklemim yine gelecek. Yüklemin fiil, gelmek fiili. Yüklemden bir önceki sözcüğüm vurgulanacak o yüzden fiil olduğu için. Bu sefer de okula vurgulandı ve artık yer vurgulanmıştır diyoruz. Dikkat edin arkadaşlar, aynı cümle birinde zaman vurgulanıyor, birinde yer vurgulanıyor. Yüklemimiz fiilse vurgumuz yüklemden bir önceki kelimede, bunu unutmuyoruz. Kural 2, yüklemimiz isimse vurgu nerededir ona bakacağız. Yüklemimiz isimse arkadaşlar vurgu yüklemin kendisidir zaten. Yüklemimiz isimse vurgu yüklemin kendisindedir diyoruz. En sevdiğim çiçek papatyadır. Yüklemim papatyadır. Yüklemim isim mi bakıyorum. Papatya isim, ek fiil almış bir isim var. Evet, kesinlikle isim. O zaman vurgumuz nerede? Papatyadır sözcüğünün üzerinde. Sonbaharda buralar güzeldi cümlesindeki yüklemimiz güzeldi. Ek fiil almış bir isim var. Güzel ismi. Yüklemimi yazdım ve isim olduğu için yüklemim vurgu yüklemin kendisinde, yani güzeldi sözcüğünde olacaktır. Kural 3 arkadaşlar, cümleye bakıyoruz öncelikle. D ve K bağlaçlarımız var mı? D ve K bağlaçlarımız varsa eğer vurgumuz bu bağlaçlardan önceki kelime oluyor. Cümlede D ve K bağlaçlarımız varsa vurgu bu bağlaçlardan önceki kelimede oluyor. Kardeşim bana da çiçek almış. D bağlacını hemen burada gördüm. Bağlaç varsa eğer, D ve K bağlacı varsa bağlaçtan önceki kelimededir demiştik. Vurgulu kelimemizi hemen bulduk. Bana. O kadar güzel konuştu ki herkes etkilendi. Ki bağlacımı hemen gördüm. Bir önceki kelimeye bakıyorum vurgu için. Konuştu. Vurgum konuştu kelimesinin üzerinde. Kural 4 arkadaşlar. Şimdi yüklemimiz fiilse baktık, isimse baktık, D ve K bağlaçları varsa baktık. Şimdi de soru anlamlı cümlelerde neler yapacağımızı konuşacağız. Eğer soru anlamı arkadaşlar zarf, sıfat, zamir gibi sözcüklerse vurgu eğer bu kelimelerdir.
Vurgu bu kelimelerdedir diyoruz. Yani soru kalıplarım nereye, nasıl, ne zaman, kim gibi zarf, sıfat ve zamir bildiren sözcüklerse vurgu bu sözcükler üzerindedir. Akşam nereye gittin? Hemen soru kalıbımı buldum. Vurgum neredeydi? İşte burada. Size kim gelecek? Hemen soru kalıbımı buldum. Kim? Vurgu kim sözcüğünün üzerinde diyoruz. Kural 5 arkadaşlar. Bizim tabii ki sadece soru kalıplarıyla yaptığımız soru cümleleri yok. Bir de mı soru edatıyla yaptığımız soru anlamlı cümleler var. Soru anlamını mı soru edatıyla sağlıyorsak vurgu nerede olacak? Bu soru edatından önceki kelimede olacak. Yani mı, mi, mu, mü şekillerine bürünebiliyor biliyorsunuz. Önceki kelimeye bakıyoruz vurgu için. Bana en sevdiğim çiçeği almış mı derken hemen mı soru edatımı gördüm. Bir önceki kelimede vurgu vardı. Vurgu yüklemdedir diyoruz. Kardeşin okula mı yarın gelecek derken mı soru edatımı gördüm. Vurgu bir önceki sözcüğümdeydi. Okula sözcüğünde vurgu var diyoruz ve bu sefer vurgu yerde, yer vurgulanmış diyoruz. Evet arkadaşlar, cümlede anlamla ilgili karşımıza çıkabilecek sorularla, soru kalıplarıyla devam ediyoruz. Cümlelerin hangileri anlamca aynı doğrultudadır gibi bir soru karşımıza çıkabilir. Bu demek oluyor ki cümleler anlamca aynı anlama geliyor. Cümlelerin hangileri anlamca birbirine en yakındır derse sözcükte anlam konusundan yakın anlamlı sözcükler aklımıza gelsin. Nasıl eş ve dost birbiriyle eş anlamlı değil ama birbirine yakın anlamlıysa cümlelerde de bu şekilde aynı anlama gelmeyecek ama birbirine yakın anlamda olacaklar. Bu cümleyle aşağıdaki cümlelerden hangisi özdeştir derse özdeşlik ve çelişir kısmı çok önemli. Hangisi özdeştir derse aynı anlamdadır demek istiyordur. Cümlelerin aynı anlama gelen cümleleri arayacağız. Bu cümleden aşağıdaki yargılardan hangisi çıkartılabilir derse cümleyi önce okuyacağız, zihnimizde yorumlayacağız ve çıkarabileceğimiz yargıları hesaplayacağız. Bu cümleden aşağıdaki yargılardan hangisi çıkartılamaz derse de cümleyi zihnimizde yorumladıktan sonra tam tersini düşüneceğiz. Bu cümleden hangi cümleyi çıkaramam? Hangisine ulaşamam? Bu cümleyle aşağıdaki cümlelerden hangisi çelişir derse dediğim gibi özdeşlik ve çelişirlik bunlar çok önemli. Hangileri birbirine ters düşüyor demektir. Onu aşağıda inceleyeceğiz anlamca çelişen cümleleri ayrıyetten. O yüzden şu anlık geçiyorum. Anahtar kelime ne demek?
Anahtar kelime cümlede anlam konusunda paragraflarda çok çok önemli bir tabir. Anahtar kelime bir cümlede üzerinde sıkça durulan kavramlara biz diyoruz. Anahtar kelimeyi bulmak için de cümleyi okuduğumuzda bize ana düşünceyi bulmamıza yardım eden sözcükler olarak anabiliriz. Nasıl anahtar evin kapısını açmaya veya dolabımızın kapısını açmaya yarıyorsa anahtar kelimeler de cümleden çıkaracağımız anlama, ana düşünceyi bulmamıza yardımcı oluyor demektir. Anahtar kelime, şöyle bir örnek üzerinden bir bakalım anahtar kelimeleri nasıl bulacağımıza. Ödüller edebiyat alanında tanınmanın tek koşulu değildir. Böyle bir örnek verilmiş. Ödüller edebiyat alanında tanınmanın tek koşulu değildir. Bakıyorum, ödüller ve edebiyat sanki bir tık daha üstte gibi. Bunlar anahtar kelimelerim. Ödüller ve edebiyat alanı. Şimdi bizim bir konumuz, bir de ana düşüncemiz var. Bizim anahtar kelimelerden çıkardığımız şey konu oluyor aslında. Yani edebiyat alanında ödüllerin etkisi bizim konumuz. Ana düşüncemiz ise mutlaka verilmek istenen mesajı bir cümle halinde bize verir. Ana düşüncemiz ise edebiyat alanında tanınmak, ödüllerin dışında başka koşullarla da sağlanabilir. Yani benim bu cümleden anladığım şey, ödüller edebiyat alanında tanınmanın tek koşulu değildir diyor ya. Demek ki edebiyat alanında tanınmam için ödüllerden başka koşullar da varmış. İşte verilmek istenen mesaj ana düşüncemizdir. Bunu unutmuyoruz ve cümle halinde verilir. Anlamca çelişen cümlelere baktığımız zaman az önce ters düşen demiştik. Şimdi burada ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Aynı konuda birbirine ters düşen ifadeler cümlede olması lazım arkadaşlar. Çünkü farklı konuda birbirine ters düşme durumu olmaz. Aynı konuda birbirine ters düşen ifadeleri belirten cümlelerdir diyoruz. Buraya 3 tane cümle sıraladım arkadaşlar. Hangileri birbiriyle anlamca çelişir? Yani aynı konuda birbirlerine ters düşecekler. Bunları bulacağız beraber. İlk cümlem, başarı insanın sadece kendisine güvenmesinde saklıdır. Ne demek istiyor bana? Bir düşünüyorum, yorumluyorum. Kendime güvenirsem başarılı olurum demek istiyor. Başarı için fedakarlık ve azim gerekir. Başarılı olmam için fedakarlık ve azim gerekiyor. Sanki birinci cümleyle hiç ilgisi yok gibiydi. Yani 1 ve 2 birbirine ters düşemez. Çünkü aynı konularda değiller. Üçüncü cümleye bakıyorum. Başarıda kişisel çabadan çok çevrenin desteği önemlidir. İşte burada bir sıkıntı olabilir. Başarıda kişisel çabadan çok diyor, çevrenin desteği önemlidir. Burada diyordu ki insan sadece kendine güvensin, başarılı olmak için yeterli. Ama burada diyor ki kişisel çaba önemli değil, çevrenin desteği ondan daha önemlidir diyor. O yüzden 1 ve 3 Birbirine ters düşüyor. Yani anlamca çelişiyorlar diyebiliriz. Bir sonraki konumuz arkadaşlar cümle oluşturma. Sık sık karşımıza bu sorular çıkacak. Cümleleri anlamlı ve kurallı bir şekilde oluşturmamız istenecek bizden. Biz de burada bugün bunu anlatmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle karışık verilmiş kelimeler olacak. Bunlardan anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturmamız istenecek ama benim öncelikle bulmam gereken yüklem olması gerekiyor. Yükleme göre diğer sözcüklerin görevi, durumu, nerede duracakları belli olur. Ama benim öncelikle yüklemi bulmam şart. Yüklem çok çok önemli. Çünkü anlamlı ve kurallı bir cümlede yüklem en sonda bulunur. Bunu hepimiz biliyoruz. Şimdi yüklem tek kelimeden de oluşabilir arkadaşlar. Kelime grubundan da oluşabilir. Yani tek bir kelime olmak zorunda değil. Bunu kelime grubu olarak da düşünebiliriz. Bizim kelime gruplarımız, deyimlerimiz var, ikilemelerimiz var, tamlamalarımız var. Yani var da var. O yüzden kelime gruplarını yabana atmayalım. Cümle oluşturmada kelime gruplarına çok dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden birbiriyle bağlantılı olduklarında rakamlar birbiri ardına gelebilir. Şimdi bize 6 tane kelime verilmiş karışık halde. Bizden anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturmamız istenmiş. Ben önce neyi bulacaktım? Yüklemi bulacaktım. Yüklemi bulmaya çalışıyorum. Yüklemim bu arada ya çekimli fiil olacak ya da isim, soylu bir sözcük ama ek fiil almış bir isim olacak. Bakalım, sanki fiil göremiyorum ama bir isme ek fiil gelmiş görebiliyorum. O zaman en sonuncusu 3 olacak. 3'ün yerini buldum. Evet. Kafasında da. Şimdi bakıyorum. Büyük fikirler. Sanki burada bir sıfat tamlaması olacak. Hatta en büyük fikirler. Bir sıfat tamlaması grubu var. Kelime gruplarına dikkat edeceğiz demiştim ya. En büyük fikirler. Bunları da buldum gibi. Ve sonra bakıyorum yetiştirenlerin ve kendini. Kendini yetiştirenlerin kafasındadır oluyor. Yani şöyle 6, 4, 3 diyoruz ve en büyük fikirler 5, 2, 1. 5, 2, 1, 6, 4, 3. Yani ne oldu şimdi? En büyük fikirler kendini yetiştirenlerin kafasındadır. Nasıl bir anlam kurduk? Dediğimiz gibi en büyük fikirler şöyle bir sıfat tamlamamız oluyor. Ve kendini yetiştirenlerin kafası. Kendini yetiştirenlerin kafası da bizim isim tamlamamız oluyor. Bir sonraki örneğe bakalım. 4 tane kelime verilmiş yine ve anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturmak istenmiş. Burun bulduğumuz kıvırıyordu her işe. Şimdi ben burada Fiili bulduk. Kıvırıyordu. En sonda olacak muhtemelen. Burada bir şey daha buldum. Burun kıvırıyordu. Burun kıvırmak bir deyimdir arkadaşlar. Deyimler biliyorsunuz kelime grubu artık birbirinden ayrılamazlar. O zaman sonuna ben 1 ve 3 yazacağım. Neden? Çünkü deyim olduğu için. Sonrasında da bulduğumuz her iş diyeceğim. Yani 2 ve 4. Niye bulduğumuz her iş dedim? Çünkü burada bir sıfat fiil eki var. Oradan sonra da bir isim geliyor. Yani burada da bir sıfat tamlaması var diyoruz. İşte kelime gruplarını bulursak eğer cümlelerimizi de anlamlı ve kurallı bir şekilde sırasına koyabiliriz. Düşüncenin yönünü değiştiren ifadeler. Sıra buna geldi arkadaşlar. Düşüncenin yönünü değiştiren ifadeler çok basit bağlaçlardır. İfade etmeye çalıştığımız düşünceye göre ters bir düşünce ifade ederken biz bağlaçları kullanıyoruz. Bazı bağlaçları kullanıyoruz. Ama, fakat, lakin, gel gelelim, oysa gibi bağlaçları kullanıyoruz. İşte bu bağlaçlar düşüncenin yönünü değiştiriyorlar. Örnek vermişiz. Çok çaba gösterdi fakat başaramadı. İşte burada ifade etmek istediğim düşünce var. Burada düşüncenin yönü tamamıyla değişmiş ve artık düşüncenin yönünü değiştiren fakat bağlacı olmuş. Gülümsüyordu, oysa içindeki üzüntüyü bir ben biliyordum. Gülümsüyordu, ifade etmek istediğim yargı, oysa yani artık düşüncenin yönü değişecek, içindeki üzüntüyü bir ben biliyordum. İşte bağlaçlar düşüncenin yönünü değiştirebiliyorlar. Evet arkadaşlar, örtülü anlamdan devam ediyoruz. Örtülü anlam cümle içinde doğrudan yer almayacak. Ancak cümlenin anlamından biz çıkaracağız. Bu gizli anlama biz örtülü anlam diyoruz. Yani cümle içinde doğrudan yer almıyor. Biz cümleden bu anlamı çıkarıyoruz. Gizli bir anlam. Veli toplantısına Ali de gelecek cümlesinde çıkardığımız gizli anlam demek ki veli toplantısına başkaları da gidiyormuş, Ali de gelecek diyoruz. Arabanın sadece sol ön kapısı boyalı cümlesinde arabanın sadece sol ön kapısı boyalı, diğer kapıları boyasız anlamı çıkıyor. Diğer kapılarının boyasız olduğu örtülü anlamdır. Okula yakın olan evler yangından hasar gördü. Demek ki okula uzak olan evler hasar görmedi. İşte örtülü anlam cümleden çıkarabildiğimiz anlamdır. Yargılar arası anlam ilişkilerine geçersek arkadaşlar ilki amaç sonuç cümleleri. Amaç sonuç cümlelerinde bir eylem belirli bir amaca bağlanarak anlatılır. Eğer belirli bir amacı yoksa amaç sonuç cümlesi olmaz. Amaç kısmı gerçekleşmemiş yargı olacak. Sonuç kısmı ise gerçekleşmiş veya gerçekleşmesi beklenen bir yargı olacak. O zaman artı eksi mantığını uygularsak gerçekleşmiş olan kısmına Gerçekleşmemiş olan kısmına eksi diyoruz. Gerçekleşmiş olan kısmına artı diyoruz. Yani amaç sonuç cümlelerinde eksi ve artı oluşuyor. Çalışmak üzere yukarı çıktım. İlk örneğimiz çalışmak üzere yola çıktım. Çalışmak üzere yukarı çıktım. Birinci yargım amaç kısmı çalışmak üzere. Yani çalışmak amacıyla yukarı çıkmış. İkinci yargım sonuç kısmı. Yukarı çıktığı gerçekleşmiş ama çalışıp çalışmadığını bilmiyorum. İşte bu yüzden eksi artı yöntemini uyguluyoruz. Tatil yapmak amacıyla rezervasyon yaptırdım. Tatil yapmak amacıyla amaç kısmı, rezervasyon yaptırması ise sonuç kısmı. Sonuç kısmı gerçekleşmiş arkadaşlar. Rezervasyon yaptırmış ama tatil yapıp yapmadığını bilmiyoruz. Daha gerçekleşmemiş belki. Yarışmayı kazanmak için her gün çalışıyordu. Yarışmayı kazanmak için kısmı amaç, her gün çalışıyordu kısmı sonuç. Her gün çalışıyordu gerçekleşmiş sonuç kısmı ama yarışmayı kazanıp kazanmadığını bilmiyoruz. İşte eksi artı mantığında amacımız gerçekleşmemiş bir yargıdır. Sonucumuz ise gerçekleşmiş bir yargıdır. Neden sonuç cümlelerinde ise bir eylemin neden yapıldığını veya niye yapılmadığını belirli bir gerekçeye dayandırarak anlatır bu cümleler. Bir gerekçe olmak zorunda, yani bir neden olmak zorunda. Neden kısmı gerçekleşmiş yani artı, sonuç kısmı da gerçekleşmiştir yine artı. Yani neden sonuç cümlelerinde artı artı, ikisi de gerçekleşmiş diyoruz. Uyuyakaldığım için maçın sonunu seyredemedim. Uyuyakaldığım için kısmı neden, maçın sonunu seyredemedim kısmı sonuç. Sonuç kısmı gerçekleşmiş, maçın sonunu seyredememiş. Uyuyakaldığı için seyredememiş, uyuyakalması da gerçekleşmiş, artı artı diyoruz. Malzeme yetersizliğinden evimiz bu ayda tamamlanamadı. Malzeme yetersizliğinden, şuradaki demek ki zaten neden olduğunu belirtiyor. Evimiz bu ayda tamamlanamadı. Sonuç kısmı arkadaşlar, ev tamamlanamamış, gerçekleşmiş ve malzeme yetersiz olduğu için, yani malzeme de yetersiz, gerçekleşmiş. Sen geldin diye yemyeşil oluverdi ağaçlar. Sen geldin diye. Neden yemyeşil oluverdi ağaçlar? Sen geldin diye. Sonuç da gerçekleşmiş. Neden de gerçekleşmiş diyoruz.
Evet. Bir sonraki gerekçe sorularının çözümü diyoruz. Neden bunu hemen neden sonucun altında aldık? Çünkü gerekçe neden demek. Gerekçe sorularının çözümünde de ben neden sonuç cümlelerinden faydalanacağım. Şimdi kendisinden önceki yargının gerekçesidir gibi sorular görüyoruz. Paragraflarda özellikle. Kendisinden önceki yargının gerekçesidir ne demek? Yani sonuç başta, neden ondan sonra yer alıyor. Çünkü bir şeyin nedeni ise eğer kendisinden önce bir sonuç olması lazım. Çünkü ki diyor ki kendisinden önceki yargının gerekçesi. O zaman benim birinci yargım sonuç, ikinci yargım neden yani gerekçem. Şimdi bunu nasıl anlıyoruz? Biz iki yargının arasına çünkü kelimesini koyarsak, anlamlı oluyorsa bu çünküden sonraki yargı önceki yargının gerekçesi oluyor. Yani ikinci yargı birinci yargının gerekçesi oluyor. Örnek üzerinde bakalım. Dün gece çok üşüdüm, üstümü örtmeyi unutmuşum. Araya bir çünkü ekleyelim. Bakalım anlamlı oluyor mu? Dün gece çok üşüdüm çünkü üstümü örtmeyi unutmuşum. Gece çok üşümesi zaten sonuç. Neden üşümüş? Üstümü örtmeyi unutmuşum diyor. Şimdi gerekçemiz nerede? Sonuçtan sonra. Yani çünkü koyduğumuz zaman anlamlı oluyorsa ne diyorduk? Çünküden sonraki yargı yani bizim nedenimiz, önceki yargının yani sonucun gerekçesidir diyoruz. Bir sonraki ise kendisinden sonraki yargının gerekçesidir. Zaten az önce neden sonuçta kullandığım cümlelerden ibaret. Kendisinden sonraki yargının gerekçesi ise zaten birinci yargım nedendir, gerekçemdir, ikinci yargım sonuçtur. Örnek üzerinden bakalım. Kar yağdığı için okula gidemedi. Okula gidememesi bir sonuçtur. Neden okula gidemedi? Kar yağdığı için. Nedenim yani gerekçem de bu. Şimdi araya böyle bir den koyabilir miyiz? Onu da bir deneyelim. Kar yağdığından okula gidemedi. İşte koyabiliyorum. Demek ki gerekçem bu sefer başta, sonucum sonda oluyor. Son olarak arkadaşlar koşul sonuç cümleleri bir eylemin gerçekleşmesinin belirli bir şarta bağlanarak anlatıldığı cümlelerdir. Yani şöyle, koşulum gerçekleşirse sonucum gerçekleşir, koşulum gerçekleşmezse sonucum da gerçekleşmez. Mutlaka o koşulun yerine gelmesi gerekiyor. Konuşursam yer yerinden oynar cümlesinde Konuşursam, şuradaki seysa. Öncelikle şunları da söyleyeyim. Koşul sonuç ilişkisinde kullanılan bazı ekler ve kelimeler var arkadaşlar. Seysa, dıkça tıkça, madan meden, ınca ince, mı mi, üzere, bazen bağlaçlar ama fakat olabiliyor. Bunlar koşul sonuç ilişkisinde kullanılan eklerim ve kelimelerim. Şimdi örneğe geri dönersek, konuşursam yer yerinden oynar. Buradaki seysa, koşulum ve yer yerinden oynar da sonucum. Şimdi bakıyoruz. Eğer konuşursam yer yerinden oynar. Konuşmazsam hiçbir şey olmaz. Yer yerinden oynamaz. İşte koşul gerçekleşirse sonuç da gerçekleşiyor. Koşul gerçekleşmiyorsa sonuç da gerçekleşmiyor. Bir sonraki örneğe bakalım. İnsan zorluklara dayandıkça güç kazanır. Buradaki dıkçayı hemen gördük. İnsan zorluklara dayandıkça kısmım koşul, güç kazanır kısmım sonuç. İnsan zorluklara dayanırsa güç kazanır. Eğer dayanmazsa güçsüzleşir, güç kazanamaz diyoruz.